Vurdukça yürekler onu top sindiremez. Millet olarak tarihteki başarılarımızı ve zaferlerimizi birlik ve kardeşliğe borçluyuz. Allah Teala Müslümanlar arasındaki bu kardeşlik bağının güçlenmesi için çeşitli vesileler yaratmıştır. Gönüllerini al, kendilerine güzel hizmet et, ecir ondadır buyurdu. Beni tekbir getiriyoruz, Allahu Ekber, ellerimizi bağlıyoruz. Ellerimizi bağladıktan sonra Sübhaneke duasını okuyoruz. Sübhaneke duası bittikten sonra tekrardan Allahu Ekber, eller yana, Allahu Ekber, eller yana, üçüncüde Allahu Ekber deyip ellerimizi bağlıyoruz. İmam sessizce Euzu Besmele çekerek bir Fatiha, Zamm-ı Sure okuyor. Zamm-ı Sure bittikten sonra rükuya gidiyoruz, secdeye gidiyoruz. Rükuden, secdeden kalktıktan sonra tekrardan bir Fatiha daha, bir Zamm-ı Sure daha okuduktan sonra tekrardan Allahu Ekber, eller yana, Allahu Ekber, eller yana, Allahu Ekber, üçüncüde eller yana, dördüncüde direkt rükuya Allahu Ekber diyerek namazımızı rükuya giderek, secdeye giderek tamamlamış oluyoruz. Buyurun.
Vakti namaz, vakti namaz. Dokuz tekbir, iki rekat, vacip olan bayram namazına uyun hazır olan imama. Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Yehdillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Emma ba'du fe ya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezine tekav vellezine hum muhsinun. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Niyaz ediyorum. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuriyel Kur'an festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslam.
La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Evet arkadaşlar, 10 Nisan 2024 yılı Ramazan Bayramı bayramlaşma merasimi. Bütün buradan bizi izleyen, sesimizin ulaştığı yere kadar herkesin de Ramazan Bayramı mübarek olsun. Allah'ım nice nice bayramları ermeyi cümlemizi nasip etsin inşallah.
Gel al, gel al, gel al, gel al, gel al. La iskeleye yanaşmışız.
Almamışlar biz de
İskeleye yanaşmışız bak. Hacı.
Evet Hüseyin sen geç, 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 geç. Gir, gir, gir. Gir Hüseyin, gir. Gel, gel. Başla orada, mülazimemden başla, mülazimemden. Mustafa sıraya gir sen Mustafa. Mustafa sıraya gir, danacım sıraya. <laughs>
Buraya kadar geldik buraya.
Hacı, yaşlanıyorlar değil mi? Ya.
Çabuk ol Ahmet, çabuk ol Ahmet, çabuk ol. Çabuk ol.
Ya bak, acele ettim uşakları ya, acele etme.
Hocayı yere çık.
Hoca dua edecek, dur. <laughs> Hocam dur. Acele etme hocam, şeker lazım. Ben bir fotoğraf alayım. Geliyorum abim.
Diyorum ya iyice çöktük var ölüyoruz diye.
<laughs>
Yanaştın kapıya ama kapıya.
Tamam.
Amin.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbeti lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin.
Teşekkür ederim.
Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Amin.
Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Va'fu anna ya kerim ve'fu anna ya rahim ve gfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ey bizleri yoktan var eden varlığından haberdar Yüce Rabbimiz. Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş olan mübarek Ramazan sevincini bize yaşatan Rabbimize hamdü senalar olsun ya Rabbi. Ellerimizi açtık, boynumuzu büktük, huzuruna geldik. Bizleri kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Sana hamd ederiz daima elhamdülillah diye. Sana şükrederiz nimetlerin bizlere ihsanıdır diye. Bize ancak sen acırsın mümin kullarım diye. Yalnız sana ibadet eder, yalnız senden yardım dileriz. Bizlere kendine kul, Habibi Muhammed Mustafa'ya ümmet eyle.
Amin.
Rahmetin gazabından yüzünü bizlere rahmetine teşekkür eyle. Bazı yüzlerin ağarır, bazı yüzlerin kararacağı o günde. Bizleri yüzü ak, gönlü pak olan ve sevgili Resulünün Livaül Hamd isimli sancağı altında toplanan kulların cümlesine bizleri de dahil eyle ya Rabbi.
Karnı canlandırıyor.
Amin.
Ya İlahel Alemin, hasta kullarımıza acil şifalar, dertli kullarımıza devalar, borçlu kullarımıza edalar ihsan eyle. Vatanımızı, milletimizi ve tüm İslam beldelerini hüccetmez, takat erişmez, yangın, sel, zelzele gibi afet ve musibetlerden hıfzı muhafaza eyle ya Rabbi. Sahuruyla, iftarıyla, teravihiyle, mukabelesiyle, zekatıyla, fitresiyle, fidyesiyle yapmış olduğumuz niyetlerimizi, duaları sen kabul eyle ya Rabbi.
İlahi ya Rabbil Alemin, kılmış olduğumuz namazlarımızı, tutmuş olduğumuz oruçlarımızı, yapmış olduğumuz hayır ve hasenatları, okumuş olduğumuz mukabeleleri sen dergâh-ı uluhiyetinde kabul-ü karin eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbil Alemin, okunan hatm-ı şeriflerden hasıl olan sevabı, evvelen bizzat fahri kainat Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ruhunu hediye ediyoruz. Sen ulaştır ya Rabbi.
Amin.
İlk peygamber Hazreti Adem, son peygamber Peygamber Efendimiz arasında gelip geçmiş bütün peygamberlerin de ruhlarını hediye ediyoruz. Sen ulaştır ya Rabbi. Peygamber Efendimizin ailesine, sahabe efendilerimize, tabi'in, tebe-i tabi'in, müçtehit alimlerimizin, şehitlerimizin de ruhlarını hediye ediyoruz. Sen ulaştır ya Rabbi. Ya İlahel Alemin. Burada yapılan dualara amin diyen bütün cemaatimizin de ölmüşlerin ruhlarını hediye ediyoruz. Sen ulaştır ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbil Alemin. Bu caminin yapımında emeği geçen bütün mümin ve müminat kardeşlerimizin de ruhlarını hediye ediyoruz. Sen ulaştır ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbil Alemin. Bana da bir Fatiha okuyan yok mu diyen bütün mümin ve müminat kardeşlerimizin de ruhlarını hediye ediyoruz. Sen ulaştır ya Rabbi. İlahi ya Rabbil Alemin. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna. Allah'ım sen affedicisin, kerimsin, affetmeyi seversin. Sen bizleri affeyle ya Rabbi.
Amin.
Sen bizi, ana babamızı ve bütün müminleri bağışla. Sen bizi cehennem azabından koru ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbil Alemin. Burada yapılan duaları Mescid-i Haram'da, Mescid-i Nebevi'de, Mescid-i Aksa'da yapılan dualarla birlikte fetekabbeleha rabbuha bi kabulin hasen ayetinin sırrına mazhar eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbil Alemin. Bizleri daha nice Ramazanlara kavuşabilmeyi nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbil Alemin. Sen bizlere cennetine girip cemalullahını görebilenlerden eyle ya Rabbi.
Amin.
Bizlere son nefeste kelime-i şehadet ki buyurun.
Eşhedü en la ilahe illallah ve
Eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek çene kapmayı sen bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Es-salatu ve selamu aleyke ya Resulallah.
Amin.
Es-salatu ve selamu aleyke ya Habiballah.
Amin.
Es-salatu ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin.
Amin.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina.
Cümlemizin bayramı mübarek olsun.
Evet.
Rabbim nice bayramlara kavuşabilmeyi nasip eylesin.
Amin inşallah.
Ya orada şey var. Yardım şey oradaydı ya. O zaman söyleyelim mi?